Kızartma kabakları, yeşil kabaklar. Evet, Avrupa'da en çok giden kabak türü yeşil kabaklarmış. Böyle siyaha bakan bir kabaklar var. Onlardan da ektim. Böyle bayağı da şu anda onları böyle hava alması için çapalıyorum. Burası ikinci turfan, burası birinci turfan olacak. Ve zaten çok değil, 20 gün içinde kabak yerim herhalde. Geçen sene ilk defa 9 Haziran'da koparmıştım. Bakalım bu sene ne zaman koparacağız. Zaten çok geliştiler. Şu anda köklerini böyle çapalıyorum. Çapaladıktan sonra daha çabuk böyle gelişecekler. Gübre var köklerinde. Tavuk gübresi var hepsinin kökünde. Daha güzel oluyor o zaman tavuk gübresi kullandığın zaman. Ben zaten suni gübre kullanmıyorum sevgili dostlar. Hepsi tavuk gübresi. Bir de bahçeden kurtlu meyveler çıkıyor, sebzeler çıkıyor. Onları bahçede bırakıyorum. Doğal gübre oluşuyor. Tabaka tabaka da kümesten, tavukların altından tavuk gübresi çıkartıyorum. Bir de çok eski gübrelerim var. Bunlar da böyle 4-5 sene Türk kahvesi gibi. <clears throat> Onları atıyorum. Onlar da daha iyi oluyor. Onları yakmak için de gerek sulandırmıyorsun. Direkt atıyorsun böyle ocaklara. Şimdi başta keser kullanıyorum. Sonra da aralarına çapayla gireceğim, büyük çapayla. Çünkü çapayla girdiğin zaman daha çabuk iş ürüyor. Üretim daha iyi oluyor. Böyle keserle ancak girdiğin zaman kesmemek için keser kullanıyorsun. Şöyle elle alıyorsun bazı otları. Bir de yabani semizotları var. O doğal semizotları var ya. Onlar da bahçemde yine türediler. Her sene dökülüyor böyle. Döküldükten sonra da iyi oluyor. Evet. Yavaş yavaş hepsini böyle köklerini dolduruyorum. Burada otlarım var. Küllüce otları. Küllüce otları var. Semiz otlar var. Birkaç gün sonra semizotlarını toplarım. Onlarla böyle tulum peyniri salata yaparım. En çok sevdiğim yazın. Doğal semizotlarıyla iyi oluyor böyle. Evet, bende kalmaya devam edin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.